Şimdi bir tane vuracağım ya.
Ben onları halledeceğim.
Order.
İsmail Dalgıç.
Son izliyorum. Jagerman'ı izledin mi?
Dalgıç.
Ne yaptı o ya?
Güzel. Ben eğlenirim kardeşim, yaptım mizahla ya. Öyle toksiklenmem, rahat ol. Ben seninle eğlenmeyebilirim. Birazdan LOL gireceğiz. Bu videodan sonra gelmek ister misin?
Tabii ki de dostum.
Tamam dostum. Kanka açıyorum Jagerman'ı. dört dakika izliyoruz, gidiyoruz. Eray Can Özkenar'ı kapatıyorum ama.
dört mü dakika?
Şöyle. Ya dört dakika ya.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Oh! Vallahi ayak kokuyor. <laughs> Tamam, şu küçüğünü ye, şu küçüğünü.
At ağzına ya.
Ha, at bakayım ağzını koçum. Kıtır kıtır ye ya.
Buradan böyle geçiyordu. Buradan geçerken düştü. Aa!
Ben size bir şey söyleyeceğim. Ekip arkadaşlarımız salak, ona göre dikkat edin, tamam mı? <laughs> Oğlum ben var ya çok büyük enayiyim ya birader. Kanka var ya, ben bu kadar mı büyük enayi oldum?
Abi
yani bu lafı söyledikten sonra da bu hareket, ulan ne eşek adamım ya.
Kesemezsen kesemezsin. İzle. Bir, iki, üç. Orospu Amına koy.
çocuğusun sen!
Götürüyor, götürüyor.
They are watching.
Ama ben bunu full güç uygulayamıyorum ki yani. Böyle böyle vuruyor. Bak ne biçim kesti, gördünüz mü?
Arkadaşlar ben neredeyim?
Arkadaşlar limon kesmemin herhangi bir anlamı yoktur. Limon vardı evde, o yüzden limon aldım. Beni şimdi durup dururken ellerinde papaz etmeyin ama.
Araca zarar da vermek istemiyorum. Bu aracı ele geçirmek bizi çok ileri götürür.
Bu kadar böyle.
Karpuz patlatma.
Keseriz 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 keseriz.
Ben ilk önce...
Aga ben de çok yaşadım, o yüzden gülemiyorum. Ben de yaşadım.
Ver lan seni.
Öldürseydin kanka.
Evlat!
Hay ağzıma tüküreyim. Ağzıma.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bana
Az önceki kapıştı mini boss muydu? Bu kadar vuruyor mu ya?
Japonya'dan insan boyunda anime garılı yastık alır mısın? Sana kocaman bir tane yarra.
Abi hayatındaki yaşam amacın ne ya da seni heyecanlandıran, yaşamaya değer dediğin şeyler ne?
Of.
Anal seks abi, başka hiçbir şey yok. Sadece anal için yaşıyorum.
Harbi mi diyorsun ya?
İşte bu. Bu adamı bu yüzden seviyorum. Bu adamın kasıntı olmaması, samimi olmasından dolayı bu adamı seviyorum. Anladın mı? Realistik olduğu için bu adamı seviyorum. İşte bu.
Hadi bakalım kızlar. Hadi barış ayağa kalkalım. Hep birlikte. Haydi haydi.
Of.
Sol sağ sol sağ.
Of.
Hep birlikte haydi bakalım. Sol sağ sol sağ.
Jaho hoş geldin yavrum. Hemen sana şarkı söyleteceğim, bekle.
Jaho, Yarake Jaho, Yarake Jaho, Yarake Jaho.
Ne? Ne olur? Yarake Jaho.
Yarake Jaho. Yarake Jaho.
O ne lan öyle?
Not atıyor ya bir de.
Aa, elime saldırıyor piç. Lan! Ne yapacağım bu sen kadar lan? Açım. Dur bekle, ayarlayacağım. Çık bak pisi pisi. Anlaşma yapalım.
Erkek güzel. Açım diyen
Amına
amına koyayım.
Benim Twitch, Twitter full müsteçen ya, nasıl normale döndüreceğim? Bakmayarak. <laughs> Bakmayarak.
NoFap'i destekliyor musun? NoFap'i niye destekleyeyim ki abi ya? Gerekiyorsa F E P. Hatta bazen F E P F E P F E P.
Hiç otuz bir çekmeyeceğim.
Ge- yani gerekmiyor, gerekmiyorsa NoFap. Duruma göre yani.
Abi ilk insanın yayınlar var ya oğlum. İlk insanın yayınlara kadar shitpost eğlenceli. O adamın var I R L yayınları büyük sarıyor beni ya. Bu eleman kim ya kanka? Bu chatlere düzenli olarak geliyor. Oyun Fatih Ofikal geçen sefer de Burak Oyun Ofikal olarak gelip bunu spamını attı. Dur ben şu spamı bir kopyalayayım da. Şu spamı kopyalayıp nasıl şey yapacağız biz? e, Flomo?
Olmuyor olmuyor. Bizimkiler denedi. Olmuyor.
Yo yapabilirim ya. İki tane X var.
Hayır.
Arka tarafına gölgeli X koymuş. Gölgeli X olarak kopyalar sonunda olabilir.
Sonra bir de işini atıyorlar.
Bir de işini atıyorlar ondan sonra.
Sürekli sürekli hani istediğin kadar yasakla. Dur şu, şu chat düzelteyim. Clear attım, düzeldi chat.
Spam, spam peki bir şey söyleyeceğim. Neyse siktir et.
Dayı plus. Türkçe konuşan.
Duruma göre yani.
Dur bir saniye.
Can you fuck me? It is dayı plus. Türkçe konuşamıyorum. Can you fuck you fuck me? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun da?
Can you fuck me? Jagerman ya. Kardeşim yap vallahi bir şey söyleyeceğim. Biz laf etmeyiz. dört dakika bile yap, dert değil, biz izleriz ya. dört dakika yap, beş dakika yap. Hiç problem değil, izlenir. Agalar.